Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi. Yunanistan gündemiyle karşınızdayım. Sizler için hem ülkemizdeki gelişmeleri hem de Yunan basınında Türkiye ile ilgili çıkan haberleri derledim. Hadi başlayalım. Yunanistan'ın iç gündemiyle başlıyoruz. Nea Makri'de bir kedinin acımasızca katledilmesi büyük bir infial yarattı. Hayvan hakları savunucuları olayı sert bir şekilde kınadı ve suçlunun bulunup adalete teslim edilmesi için çağrılar yapıldı. Polis detaylı bir soruşturma başlattı. Toplumda hayvan haklarına dair duyarlılığın daha da artması gerektiği görüşü bu olayla birlikte yeniden gündeme geldi. Gerçekten üzücü bir gelişme. Girit'in Hanya bölgesinde ise altmış üç yaşında bir adam intihar girişiminde bulundu. Neyse ki polis zamanında müdahale etti ve adamın hayatını kurtardı. Şimdi hastanede tedavisi sürüyor ve durumunun stabil olduğu bildiriliyor. Bu tür olayların psikolojik destek ve toplumsal farkındalık konularını da gündeme getirdiğini söylemek mümkün. Ekonomi ve uluslararası ilişkilerde ise farklı başlıklar öne çıkıyor. Moldova'da Batı yanlısı Partia Acțiune și Solidaritate yani İlerleme ve Dayanışma Partisi seçimlerden zaferle çıktı. Bunun Moldova'nın Avrupa Birliği'ne katılım süreci açısından önemli bir adım olduğu ifade ediliyor. Öte yandan Rusya yanlısı partiler Moskova'yla yakın ilişkilerin sürdürülmesi gerektiğini savunuyor. Anlaşılan Moldova'da da Batı mı Doğu mu tartışmaları bir süre daha sürecek. İran'ın nükleer programı ise uluslararası arenada diğer büyük bir başlık. İran lideri yaptığı açıklamada Batı'nın yaptırımları geri getirme kararını sert bir şekilde eleştirdi ve yeni müzakerelere kapıyı kapattıklarını duyurdu. İran Batı hattındaki bu gerilim tabii ki bölgesel dinamikleri de etkiliyor ve herkesin bir kulağı burada. Şimdi biraz Yunan medyasında Türkiye ile ilgili çıkan haberlere bakalım. İlk olarak Kütahya'da meydana gelen beş virgül dört büyüklüğündeki depremden bahsedilmiş. Türk halkının bu depremde ölüm veya ciddi bir zarar yaşamaması sevindirici. Ancak Yunan basını bu olay üzerinden iki ülke arasındaki komşuluk ilişkileri bağlamında daha fazla dayanışma olması gerektiğine dair yorumlar yapmış. Umarım bu tür doğal felaketler iki halkı birleştiren bir bağ olur. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Türkiye'ye casus belli ifadesinin kaldırılması çağrısında bulunması bir diğer önemli başlıktı. Mitsotakis, Türk-Yunan ilişkilerinde bu ifadenin artık diyalog önünde bir engel olduğunu söylüyor. Tabii buradaki ironi şu, Türkiye'ye barış istiyoruz denirken Ege adalarında silahlanmanın devam ettiği de bir gerçek. Sanki bir yandan barışın dili konuşulurken diğer yandan sürekli hazırlıklı olmalıyız mesajı veriliyor. Bu tablonun ne kadar samimi olduğunu takdiri dinleyicilerimize bırakıyorum.
NATO'nun beşinci maddesi bağlamında Türkiye'nin ittifaktaki yeri de tartışılmış. Yunan basını Türkiye'nin ittifak içindeki rolünü sorun çıkarıcı gibi yorumlara yer vermiş. Ama el insaf, NATO'nun tarihinde beşinci madde sadece bir kez on bir Eylül saldırıları sonrası aktif edildi. Türkiye ise yıllardır ittifaka olan sorumluluklarını yerine getiriyor. Kendi kendini sorgulamayan bir yaklaşım elbette yine haklılık payını karşı tarafın üstüne atıyor. Son olarak Türkiye'nin F otuz beş programına dönüş çabaları ve CAATSA yaptırımları konusu da gündemdeydi. Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarına göre A B D'nin yaptırımları kaldırmaması durumunda Türkiye alternatif yollar arayacak. Yunan basınında ise bu duruma dair hem A B D'ye serzenişte bulunulmuş hem de Türkiye'ye karşı ima yüklü bir eleştiri dili hakim olmuş. Bizim basın, Türkiye'nin NATO müttefikliği çerçevesinde bu konuda haklı endişeleri olabileceğini pek dikkate almamış gibi görünüyor. İşte Yunanistan ve Türkiye gündeminde bugün öne çıkanlar bunlardı. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.